Nikolay Hell, Şangay'da doğmuş bir melezdir. Annesi bir aristokrattır. Ancak öldükten sonra Hell bir komutanın korumasında büyür. Çok zekidir, soğukkanlıdır, şefkat, sevgi gibi duygulardan yoksundur. Go oyununda usta olur ve çıplak elle adam öldürmekte usta bir suikastçidir. Dünyanın en zor dili olan Baskçayı öğrenmiş ve Bask bölgesinde yaşamaktadır. Tantrik sekste çok başarılıdır ve bir kadını cezalandırmak için onunla çok güzel sevişip bir daha sevişmeyerek kadını hayat boyu mutsuzluğa itmektedir. Suikast talepleri ise kendisine ülkelerden, büyük şirketlerden, istihbarat örgütlerinden gelmektedir. Trevanian'ın Shibumi'de yazdığı insanüstü karakteri Nikolay Hell, şansa ve anti şansa inanmaktadır. Hell, defalarca ölümle burun buruna gelmesine rağmen hayatına devam edebilmiştir. Ancak bir gün şansının ters döneceğine inanmaktadır. Anti şansın da havada dolaştığını ve er geç kendisine ulaşacağını iddia etmektedir. Ve o anti şans bir gün kendisini bulur. Esasında Trevanian'ın bahsettiği bu olgu birçok kültürde ve inanışta farklı isimlerle anılan karma felsefesidir. Dilimizde de ne ekersen onu biçersin şeklinde bir deyimle yer alan bu felsefe çok basit bir açıklamaya sahiptir.